NURİ PAKDİL 1934 senesinde Kahramanmaraş'ta doğmuştur. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Şiir ve deneme türündeki ilk çalışmalarını Maraş'ta Demokrasiye Hizmet Gazetesi'nde yayımladı. 1954-1955 senesinde henüz lisedeyken Hamle isimli dergisini yayınlamaya başladı. 1964 senesinde İstanbul'da bir haftalık dergide sanat sayfaları düzenledi. 1969 senesinin Şubat ayında Edebiyat Dergisi'ni, 1972 senesinde de Edebiyat Dergisi yayınlarını kurdu. Edebiyat Dergisi yayınlarının ilk kitabı Batı Notları'dır. Edebiyat Dergisi yayın hayatına 1988 senesinde ara verdi. Edebiyat Dergisi yayınları 1972-1984 yılları arasında 18'i NURİ PAKDİL imzasını taşıyan toplam 45 kitap yayınladı. Üst solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle bir süredir Bilkent'teki Ankara Şehir Hastanesi'nde tedavi gören Pakdil, 85 yaşında hayatını kaybetti. Yedi Güzel Adam'ın ağabeylerinden biri olan fikir ve düşünce adamı NURİ PAKDİL, edebiyat dünyasında adını altın harflerle tarihe yazdırdı. Kendisini bir devrimci bir Müslüman olarak tanımlayan Pakdil, 85 yaşında tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini yumdu. İslam dini özgürlükçüdür, ilericidir, devrimcidir, bağımsızdır. Sömürünün her biçimine karşıdır. Başta ana malcılığa karşıdır. Başta yabancılaşmaya karşıdır İslam öğretisi. İnsanın yalnızca emeğinin karşılığını yiyebileceğini vurgular bu din.
Geliyor üstümüze bir Yakup titremesi, değişimin belirtisi, şapkanın ironisi. Kutlu öğle üstü ve akşamüstü, özellikle şimdi akşamüstü. Hiç eskimiyor Orta Doğu'da zaman. Çünkü en verimli bir alçı.
Dinç, vakur, sade genç elleri belirledi açıkça kutsal kitapta bütün kelimeleri. Sözü alıp bindi sağlam at gibi üstüne. Ömrümüzün orağı gamı alıp kırdı. Ölümse sabırlı bir hüma kuşu. Hannane direği ölçüledi varoluşu. Denizi bir solukta içtim de tuz ve toprak kaldı geride. İştahlıyım bağımsızlığa, savaşa, özgürlüğe. Bu ülkeler her ülkede girecek yürürlüğe. Konuşma sırası geldi mi bana anne? Orta Doğu çocuğu değil miyim anne? Düşünüyorum o halde savaşacağım anne. Damarlarım uzadı, ak bir kımıltı kapladı. Petrol damarlarını ülkem boru. Savaş benim arkadaşım anne. Durmadan mukavemet anıtları dikiyoruz. Her santimetre karesine Orta Doğu'nun. Bölünmez Orta Doğu. Sınır taşlarıyla çoğuz biz anne. Çevremde muştu dağıtan, kesiksiz artan. Her çocuk bir komutan. Parmaklarımız kabardı, bir geyik karnı oluverdi. İleride görüyoruz putu kıran İbrahim'i. Bizi yanına çağıran İbrahim'i. Bizi özgür eden, putu kıran, özgür eden, hep o ateşte yanmayan güçlü İbrahim. Çoğaldılar birbirlerine destek olup, daha da çoğaldılar. O sesin yankısını betondan sağlam bastırdılar. Göğüslerine yeni bir eylem yüklediler. Kelimelerine bile. Gözlerin şiirin ekmeği gibi geliyor eylemin bitişiğinde. Ey sevdanın has buğdayı. Damladı yere bir damla yağmur, bir damla eylem, bir damla yağmur, bir damla eylem.
Dünya biraz tuhaf, biraz zalim, biraz da karanlık bir yer. Bazen birisi bu tuhaflığın ve karanlığın ortasına dikilip bir şarkı söyler. Bazen birisi büyük bir soru sorar. Bazen bir adım atar ve yeni bir yürüyüş başlatır. Hiç teslim olmadan, ödün vermeden, dik, dimdik, kesintisiz bir yürüyüş, direniş. Harften, kelimeden, cümleden ve kitaptan hiç kopmadan dünyaya, insanın içine doğru bir yürüyüş. Yeryüzü harflerini, sorularını, cevaplarını insanın anlamı için birbirine bağlayarak yürüyen biri var. Büyük yürüyüşçü, o büyük yürüyüşçü.
Güz suları bizim şehrin önünden akar. Kış savunması. Bizim şehir üst öbür şehirlere, dakika şimdi bir zoo kamerası. Ölümü çeken. Geleceği parmakların bir bir gösterdi. Yeşil bir harmani dizlerinde çek denizi aradan ant anıtları koy. Eski çağ taşlarının üstüne, yeni çağ silahları üstüne. Eylem öylesi gül kurularını birbirine bağladık. Ekmeğimize bulaşan çığın hakkını kitabı açarak yonttuk. Soluğunda gül kokusu okunan ve bitmeyen bir sayfa gibi. Beni çeker bir girişime. Daha dinç ötede gerçekte olduğundan daha parlak, yeresel. 33 katlı bir yapı gibi. Damarlarımızda dolaşan kan gibi münhamit çizgi. Tur Dağı'nı yaşa ki bilesin. Nerede Kudüs? Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin. Buz tutar, gözün görmez olur. Gel, anne ol. Çünkü anne bir çocuktan bir Kudüs yapar.
Adam baba olunca içinde bir Kudüs canlanır. Yürü kardeşim, ayaklarına bir Kudüs gücü gelsin. Mavi ışın dolanır anne gömleğinde. Bal arısı, deniz suyu, tayfı çocukların gözetir Kudüsleri. Kar yağmaz, uçar anne gözlerinden. Anne eli ovadır. Oynayınca çocuk daha genişler. Kudüs'e şiir gömlek dikişi. Annenin gösterir yönümüzü. İğneden çıkan ipliğin konumu. Kelime anne dişleri. Kiminde 32, kiminde 33 kelime. Çocuk bu kelimeleri öğrenerek yaşalır. Tapınakla yürek arasında en canlı ilişki. Yüreğimiz sıkışınca anladık. El Aksa'dan bir taş düşürülmüştür. İnsan suya çekip göğe yansır umudu. Baktıkça aynada. Ve çocuk gülünce ışır El Aksa. El Aksa bilir ki çocuk koyacak o taşı. Ki biraz kirazdır, ki biraz silahtır. Çocukların gözleri, parmakları. Getirince baba Kudüs'ü, özümleyen ekmeği yeniler anne andını. Kirazın ve silahın üstüne. Deniz kabartısıyla aynı andadır. Anne andı ve çocuk solunumu. Bilir baba, toprağı süren makinanın hüzünle Kudüs'ü söylediğini. Ağıt yakışmaz şiire ve çocuk yüzlerine ki çocuk yüzleridir. Getirir bizlere gereğini bağımsızlığın. İlerler zaman Kudüs koşusunda ancak anlar çocukların daim önde olduklarını.